Özellikle böbrek sistemi ile ilgili problem yaşayanlar, bazen ürogenital sistemde enfeksiyon yaşayanlar, bazen de işte suyunu az içtiği için, ayağından soğuk yediği için böbreklerinde problem yaşayanlar ki unutmayın, böbreğimiz bizim kemik iliğinin yönetimiyle yakından alakadardır. Orada bir kısım hormonlarımız üretilerekten kemiğimizin iliğinin yönetimine destek veyahut da yönetime, kontrolüne el atmaktadırlar. O zaman böbreğimizle ilgili her türlü davranış, tabii ki böbrekle ilgili çok başka videolarımızda da bahsetmiştik. Çünkü bizi çok yakından ilgilendirmektedir. Çünkü ankilozan spondilit gibi kemikle ilgili her türlü problemlerde böbrek bizim önemli yöneticimizdir. İşte böbrekle ilgili başka bir davranışımız da size bir basit ama basit olduğu kadar da çok ciddi bir yönetici bir noktadan bahsetmek istiyorum. Bu noktayı öğrenelim ki sık sık elimizin başka şeylere yetişemediğinde veyahut da işte o yapamadığımızda, komplike bir kısım davranışlara giremediğimizde oturduğumuz yerden o böbreğimize destek olalım. Yalnız size çok e, ufak bir e, sır vereyim. Böbreğinize destek olmak istiyorsa en önemli yapmanız gereken şeyin başlıca su içmek olduğunu da farkında olun yani. O başka bir mevzumuzdur. Onu böyle bir kısa videoyla ele almayalım ama burada küçük bir mucize noktadan bahsedecek olursak ikinci el parmağımızın hattını alalım. Özellikle o koyu renk alanımızla beyaz renk alanımızın birleşme hattı üzerindeki bir alandan bahsedersek burada birinci metakarp dediğimiz birinci o tarak bölgesiyle buradaki falankslar dediğimiz yani parmağın başladığı alandaki bir eklemimiz vardır. İşte bu hattan gelip de o eklemin olduğu alanın tam ortası işte bizim o böbrek noktası ile irtibatlı refleks noktamızdır yani. Böbreğimizde daha doğrusu irtibatlı refleks noktamızdır. İşte bu alanın sık sık bazen tırnağınızla, bazen parmağınızla, zaten emin olun bunu da bilinçaltını size sık sık yaptırtmaktadır. Yani özellikle sıkıntı yaşadığınızda birçok kişinin eline parmağının arasına alıp ne yaptığını görürsünüz. Bu davranışını sergilediğini sık sık çevrenize bakın, gördüğünüzü siz de fark edeceksiniz. İşte bu şekilde tekrar söylüyorum. O esmer rengimizle beyaz rengimizin hattının birleşme alanında, yani pembe alanla koyu alanın birleşme hattı üzerinde burada metakarpa falangel dediğimiz birinci, yani o parmağın başlangıç noktasındaki eklemimizin tam ortasına Bir dakika süreyle belki dairevi hareket, belki de bir kısım baskılarla o aranın uyarılması böbreğin enerji sisteminin dolaşımına ciddi bir destek sağlayacaktır. Yani böbrek sistemi elbette ki bu noktayla baş edecek durumda değilsiniz. Birçok yöntemle ona destek olun. Bu destek yöntemlerinin içerisinde, yani koca resmin içerisinde küçük bir puzzle'ınızda bu noktanız olsun ama değerinin çok bir e, yüksek seviyede olduğunun farkında olun. Bu noktayı uyarmanız böbrekle ilgili probleminizin çözümüne destek sağlayacaktır.